Evet Sayın Dinç, seçime kısa bir süre kaldı. Seçim gündeminizde neler var? Bize değerlendirir misiniz?
Şu an seçim gündeminde her şeyden önce diyoruz ki bu seçimin kardeşlik, huzur içerisinde, barış içerisinde geçmesi için bir temennide bulunuyoruz. Bu şekilde kendi kardeşlerimizi, kendi tabanımızı, hatta siyasi partilere, siyasi liderlere de çağrıda bulunuyoruz. Her şeyden önce diyoruz ki siyasetinde kullandığımız dile dikkat etmemiz lazım. Vatandaşımızı, halkımızı kutuplaştırmadan hep beraber bir Türkiye olarak bir dil kullanmamız lazım. Ötekileştirmeden, hakaret etmeden güzel bir dille siyaset yapmayı en azından birinci gündemimiz budur şu an. Eyvallah.
Evet, e, Tarsus'un il olması hakkındaki şahsi düşünceleriniz nelerdir?
Tarsus'taki e, il olma e, ile ilgili e, vatandaş istiyorsa biz de istiyoruz. Bizim düşüncemiz aslında vatandaşın düşüncesidir. Eğer vatandaş Tarsus'un il olmasını istiyorsa biz de inşallah il olması için e, etki yetki elimize geçince de girişimde bulunacağız. Yani vatandaşın vatandaşımızla istişare ederek biz kararımızı vereceğiz.
Teşekkür ediyoruz. Peki kararsız seçmenlere söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Kararsız seçmenlere söylemek istediğimiz şey şudur. Gönül rahatlığıyla oyunu AK Parti'ye versin. Çünkü e, AK Parti'nin e, bugüne kadar geldiği günden e, memleketimize huzur ve istikrar sağlamıştır. Memleketimiz ciddi sıkıntılar atladı. Bir e, gezi olayları oldu. on beş Temmuz e, olayları oldu. Pandemi meselesi oldu. on bir ilimizde deprem oldu. Buna rağmen e, elhamdülillah memleketimiz halen dimdik ayaktadır. Bir küresel çapta bir kriz de olsa bu konuda gene memleketimiz ayaktadır. Memleketimiz diyoruz ki istikrardan yana olsun. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a oyunu versin ve AK Parti'ye gönül rahatlığıyla oyunu versin. İnşallah Hüdapar'ın Mersin adına mecliste söyleyecek sözü var diyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ettik. Sağ olun. Sağ olun.